İstanbul Sözleşmesi diye bir kanun getirdiler yedi sekiz sene önce. Kanunu getiren yöneticiler kanunun ne olduğunu habersiz. Avrupa'da böyle bir şey çıkmış. Güya kadın haklarını koruyalım diye. Daha kanunun içeriğindeki maddelerden habersiz yöneticiler. Şimdi Allah'a şükürler olsun tövbe ettiler, yanlış yaptık dediler. Geri adım attılar. Şimdi Reis-i Cumhur hüküm vermiş. Bu sözleşmeden çekiliyorsunuz, hemen bunu kaldırıyorsunuz demiş. Oradan bir iki bakan demiş ki ama çok kötü olur, Avrupa'da nezdimiz düşer. Milleti kaybedeceğiz, halkı bitireceğiz. Aileler yok olacak. Avrupa bizi kötü görse ne olur? Kimin umurunda Avrupa? Aileler bitecek. Aileler bitiyor. Onlarca çocuk, yüzlerce çocuk anasını babasını dava etti biliyor musunuz? İstanbul Sözleşmesi sebebiyle. Sebep? Ben sünnet olmayı istemedim. Ey anne, baba, siz beni niye sünnet, sünnet ettirdiniz? Size tazminat davası açıyorum. İstanbul Sözleşmesi'nde çocuğu sünnet ettirmek yasaktır. Çocuk büyüyecek, ondan sonra karar verecek. Anne baba suçludur çocuğu sünnet ettirdiği için. Tamam da bu sünneti bizim anamız babamız öğretmedi ki. Bize bu İslam'ın emri. Bu kitabın uymamızı farz kıldığı Peygamber aleyhissalatü vesselam bize sünneti emretti. Çocuklarına yaptı. Sahabe talebelerinin hepsine emretti. Bütün ümmetine emretti. Bundan dolayı İbrahim Aleyhisselam'dan beri gelen bir sünnet-i müekkettir bu. Tıpkı ezan gibi. Tıpkı namazdaki kamet gibi. Yapılması gereken bir şeydir bu. Sünnet. Ama İstanbul Sözleşmesi denen bir rezalet. Çocuklar babalarını, annelerini dava ediyor. Tazminat davası açıyorlar. Beni nasıl sünnet ettirdiniz? Bana mı sordunuz? Sen beş yaşına, altı yaşına, yedi yaşına geldiğinde biz isim koyarken sana sormadık. Hadi isim koyduğum için, sana bu isim verdiğim için beni dava et. Edemezsin. Sünnet de bunun gibidir. Ananın babanın hakkıdır. Çocuğun üzerindeki haklarındandır sünnet ettirmek. Ona güzel İslami bir isim vermek. Vakti gelince de evlendirmek. Bu çocuğun ana baba üzerindeki haklarından bazılarıdır. Dolayısıyla böyle bir kanunlar getirdiler. Halk imanını kaybedince ateist sayısı, deist sayısı ve eşcinsel sayısı artınca bu, bu milletin başındaki idareciler hata yaptıklarını anladılar. Ve elhamdülillah zararın neresine dönersen kârdır, kanunu geri çekme anlaşmasına vardılar. İnşallah bu rezil kanundan kurtuluyoruz. Eşcinselliği pompalayan, erkek yoktur, kadın yoktur, cinsiyet eşitliği vardır. İkisinin arasında hiçbir fark yoktur diyen kanunlar bütünü. İstanbul Sözleşmesi. Şükürler olsun kurtuluyoruz. Bu milletin aile yapısını bitirecekler, bizi Avrupa gibi soysuz yapacaklardı. Soysuz Avrupa. Babası anası belli olmayan milyonlarca çocuk var. Bizi aynen onlar gibi yapacaklardı. Dünyanın en çok tacizin, tecavüzün, cinayetin ve intiharın olduğu yer Avrupa. Gelişmiş Avrupa. Bu ülkeyi de oraya çevirmek istiyorlardı. Bu sözleşmeyi o yüzden içimize soktular. Elhamdülillah zarardan döndüler. Şimdi